Eğer dünya yörüngesinden çıkarsa Allah'ın ona takdir ettiği kaderinden çıkmış olur. Böyle bir şey de düşünülemez, mümkün değildir. Bütün cansız varlıklar için, Allah'ın irade vermediği varlıklar için bu böyledir. Ama Allah'ın irade verdiği varlıklar bunun dışındadır. Allah irade verdiği insana da kaderini içine koymuş mudur? Koymuştur. Ayetleri okurken hep beraber göreceğiz. Biz her insanın kaderini boynuna astık buyurdu. Onun kaderini boynuna astık. Nasıl asmış? Allah her bir insana ne için yaratmış insanı? Ebedi hayatını kazansın, Hazreti insan, kamil insan olsun diye. Cennete gitsin diye yaratmıştır. Bu tercihi tamamen onun iradesine teslim etmiştir. Kaderini boynuna astık buyurdu. Kıyamet günü de o boynuna astığımızı açılmış bir sayfa olarak önüne açarız. Al hesabını kendin gör deriz ona buyurdu. Kitabımızı boynumuza asmış. O kitabımıza, kıyamet günü elimize gelecek olan o kitabımıza neyi istersek onu yazdırırız. İstersek sevap yazdırırız, istersek günah yazdırırız. Ve o bizim kader kitabımız oluyor. Bu kaderimizi, yani cennete ya da cehenneme giden kaderimizi kendimiz takdir ediyoruz. Allah kuluna kudretinden kudret vermiş çünkü. İradesinden irade vermiş, tercihimizi kendimiz yapıyoruz, amelimizi kendimiz işliyoruz. Allah bize eğer irade vermişse, kudret vermişse, bunu kullandırmazsa, o irade de, kudret de hiçbir işe yaramamış olur, hiçbir hikmeti olmamış olur çünkü. Bunun için Allah peygamber gönderiyor, kitap gönderiyor. Sakın yanlış yapmayasınız, şunu yapmayın, şunu yapmayın, şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın deyip hayatın her alanını inceden inceye anlatmıştır. Bir de ölçü olsun diye önümüze peygamberlerini, Resulullah Efendimiz'i koymuştur. İşte senden böyle bir kul olmanı istiyorum. Hayatı bunun gibi yaşamanı istiyorum demiştir. Bunun gibi yaparsan onunla beraber olursun, onun kazandığını kazanırsın, cenneti kazanırsın, rızamı kazanırsın, dostluğumu kazanırsın, mümin olursun, velim olursun.
Ama karşısına da koymuştur. Peygamberlere karşı gelenleri de aynı şekilde Allah Kur'an'da anlatmıştır. Firavun'u anlatmıştır, Nemrud'u anlatmıştır, Ebu Leheb'i anlatmıştır, Ebu Cehil'i anlatmıştır. Helak olan kavimleri anlatmıştır, Ad'i anlatmıştır, Semud'u anlatmıştır. Nuh Aleyhisselam'ın kavmini anlatmıştır. Her birini niye anlatıyor? Sakın bunlar gibi olmayasınız demiştir. Niye? Çünkü tercih bize ait de ondan. Bunlar gibi olmak istiyorsan, onların gideceği yeri de istemiş olursun. Yoksa Firavun gibi bir hayat yaşayıp, peygamberin, peygamberlerin gittiği yere gitmeyi istemek hayaldir. Kendimizi kandırmaktır. Kimin gibi yaşıyorsan, kimin gibi yapmışsan, senin yerin onların yanıdır. Bu herkes için böyledir. Evet. Allah her şeyin içine kaderini koymuştur. Maddenin içine kaderini koymuştur. Bu camdır. Bir tane vurursan kırılır. Bu bunun, Allah'ın bunun içine koyduğu kaderdir. Isıtırsan erir. Başka bir şey daha yapabilirsin. Başka bir şekil daha verebilirsin buna. Allah'ın maddenin içine koyduğu kaderidir. Aynı şekilde Allah vücuda bir kader koymuştur. Onun için bir takdir yapmıştır, kader koymuştur. Nedir mesela vücudun kaderi? Mesela hastalandığımızda, doktora gittiğimizde, doktorun doktor olabilmesi için vücuttaki, bedendeki kaderi bilmesi gerekiyor. Allah ona nasıl bir kader koymuş, bunu bilmezse hiçbir zaman doktor olamaz, tedavi de yapamaz. Nasıl mesela? Mesela tansiyon ne kadar olması gerekir? Evet. Kanın akış hızı ya da kalbin atış hızı ne kadar olmalıdır? sekiz on iki. Allah'ın vücuda koyduğu kader. Kadar. Ölçü demektir. Ölçü koymuş yani Allah. Bundan fazla olursa yüksek olur, düşük olursa her iki halde de insan hastalanır. Niye? Allah'ın koyduğu miktar bozulduğu için. Takdir ettiği kader, ölçü bozulduğu için. Doktor bu ölçüyü bilecek ki ona göre tedavi etsin, muamele etsin. Normal ölçü ne kadardır? Kaderi ne kadardır yani? Aynı şekilde mesela kolesterol için ölçü koymuştur. Kandaki yağ için ölçü koymuştur. seksen olursa seksene kadar, seksen ile yüz arası normal, fazlası ya da eksiği zarar. Örnek.
Şeker için aynısını koymuştur mesela, ölçü. Kan değerlerini böyle öğrenirken o Allah'ın koyduğu kaderdir, ölçüdür yani. Miktar. Dışına çıkarsa ne olur? Vücudun kimyası bozulur, insan hastalanır. Allah'ın koyduğu yerde tutmadığımız için, tutamadığımız için. Bu durumda ne olmuş olur? Zulüm olur, hastalanır. Evet. Onun için bir şeyi, yani doktorun doktor olabilmesi için önce Allah'ın insanın bedenine koyduğu kaderi anlaması gerekiyor, bilmesi gerekiyor. Bir de manevi kader var. Hazreti insan var bir de ortada. Alayı illiyine en yüksek makama çıkabilecek insan vardır. Esfel-i safiline ine, inebilecek insan vardır. Bu insan aynı insan. İsterse arayı illiyine çıkabilir, isterse esfel-i safiline en aşağıya inebilir. Şeytandan daha aşağı. Allah münafıklar cehennemin en alt katındadır dedi. En alttan münafıklar, onun bir üstünde müşrikler, onun bir üstünde evet, şeytan ve ateşe tapanlar. Onun da üzerinde Yahudiler. Onun da üzerinde Hristiyanlar. Onun da üzerinde diğerleri. En alttaki münafıktır. Kendini Müslüman zannetmiş, ben Müslümanım demiş ama iman etmemiş. İslam'a, Müslümanlığa büyük zarar vermiş. İnsanlar ona bakıp İslam'dan nefret etmiş. Ben bunun gibi olmak istemiyorum demiş. İslam buysa ben Müslüman olmuyorum demiş. Hiç bundan büyük münafık var mıdır? Evet. Allah insana, evet, maneviyatına kaderini koymuştur. Neydi kaderi? Zatıyla, sıfatıyla tecelli etmişti. Allemel Adem'e esma'e kulleha. Allah Adem'e bütün isimlerini talim etti. Bütün isimleriyle ona tecelli etti. Sonra meleklere arz etti. Hadi bunların ismini söyleyin. Hadi bunu ismiyle beraber söyle. Nedir bu? Melekler ne dediler? Senin öğrettiğinden başka biz bir şey bilmiyoruz ya Rabbi. Alim olan sensin. Sen sübhansın. Sözümüzü geri aldık. Bu halife olmaya layıktır.
Eğer insan esmayı bilmiyorsa, Allah'ın isimlerini bilmiyorsa, nasıl meleklerin secde ettiği varlık olur? Alay-ı iliyine en yüksek makama nasıl çıkar? Nereden çıkar? Bu isimler üzerinde tecelli ederse çıkar. Bu isim, isimlerin güzelliği onun üzerinde görünürse en yüksek makama çıkar. Allah'ın güzelliğiyle güzel olursa yani. Allah'ın ona koyduğu kader budur. Ama o bunu bozarsa ne olur? Nasıl ki vücut hastalanıyorsa, helak oluyorsa, o da bunu bozarsa, onun üzerindeki esma bozulursa ne olur? Zulüm olur. Zalimlerden olur. اَلَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ. Göklerin ve yerlerin mülkü O'nundur. Allah'ındır. وَلَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا. Hristiyanların ya da Yahudilerin söylediği gibi Allah çocuk edinmemiştir. Hiçbir şeriki, hiçbir ortağı yoktur. Ve halaka kulli şey fe kadderehu takdira. Evet. O her şeyi yaratmış ve her birine kaderini takdir etmiştir. Her şeyi yaratmış ve her şeye kaderini takdir etmiştir. Evet. Kaderi yanlış anlayıp kendi suçumuzu Allah'a yüklemeyelim diye Allah'ın Kadir ismini, onun takdirini doğru anlamak gerekiyor. Allah'ın Kadir isminin başka benzerleri de var. Bir Muktedir ismi var. Muktedir ismi fiile dönük isimdir. Bir de Kadir ismi zata dönük ismi, ismidir. Bir de Allah'ın Kadir ismi vardır. Bir Y harfi var orada. Üç isim Esma-ül Hüsna listesinde var. O da ikisini birden kapsıyor. Sıra ona geldiğinde de onu anlatacağız inşallah. وَالَّذ۪ي نَزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءٍ بِقَدَرٍ. Allah gökten yağmuru bir kaderle indirir. Yani bir miktarla indirir. Kader demek miktar demekmiş. Ölçü, bir ölçüyle indirir. Yeryüzüne indireceği su bir kaderledir. Bir takdir, bir ölçüyledir yani.
Allah ölçüyü bozarsa ne olur? Felaket olur. Nuh Aleyhisselam için ne buyurdu? Gökten Allah suyu indirdi, dünyayı suya boğdu. Ama bir ölçüyle indirdiğinde ne olur? Rahmet olur. Onun için insanın kendi ölçüsünü bozmaması gerekir. Kendi kaderini, Allah'ın ona koyduğu kaderi bozmaması gerekir. Bozulursa ne olur? Bozulursa tedavi olması gerekir. Kim tedavi edecek? Biz burada bu tedaviyi yapıyoruz. Allah'ın kelamını, Kur'an'ı baştan sona onun için anlattık. Allah Kur'an için ne buyuruyordu? Bu şifadır dedi. Bu sizin için şifadır. Gönüllere şifadır dedi. Şifa olsun diye. Aynı şekilde Allah'ın isimlerini anlatıyoruz, Esma-ül Hüsna'yı anlatıyoruz. Niye? Kendimizi tanıyalım diye. Rabbimizi tanıyalım, evet. Onunla beraber kendimizi tanıyalım diye. Durmamız gereken yeri bilelim. Bununla beraber orada duralım diyedir. وَالَّذ۪ي نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ. Evet, Allah gökten suyu bir takdirle, bir ölçüyle indirir. فَاَنْشَرْنَا بِهِ بَلْدَةً meyta. Ölü beldeleri diriltmek için, ölü toprağı baharda yeniden diriltmek için suyu bir ölçüyle indirir. Kezalike nuhracun. İşte siz de öldükten sonra böyle diriltileceksiniz. Sizi de böyle dirilteceğiz. Nasıl ki yeri, toprağı ölümünden sonra öldürüyor, çerçöp oluyorsa, baharda yağmuru indirip, rahmeti indirip, onu yeniden yeşertip çıkarıyorsak, sizi de böyle diriltiriz dedi Allah. Ve enzelna mines semai maen bi kader. Allah gökten suyu bir ölçüyle indirir, bir kaderle indirir. Fe eskennâhu fil erd. Onu yerde sükun ederiz, yerde tutarız. Durdururuz onu. Ve inna ala zehabin bihi le kadirun. Biz istersek onu gidermeye de kadiriz. Yani yağmuru yağdırırız, toprağa emdiririz, toprağın üstünde su kalmaz, hiçbir şey de yeşermez. Biz buna da kadiriz. Dilersek öyle de takdir ederiz dedi.